Evet arkadaşlar, merhaba. Biz Deniz'e bugün çok güzel bir e, pişirme seti aldık. Şu şekilde hemen göreceksiniz. Deniz burada bize çok güzel yemekler pişiriyor. Harika. Çay yapabiliyor. Mısır, mesela mısır yemeği pişirmiş Deniz şu an bize. Oo, yiyeceğim galiba. Anneciğim, bana mı pişiriyorsun mısır yemeğini?
Evet.
Yaşasın. Çok lezzetli. Ocağın altını açtı Deniz. Anneciğim, öncesinde bana bir çay verir misin? Bir bardak çay alabilir miyim lütfen tatlım?
Tamam. Önce bunu ye.
Hmm.
Mısır varmış.
Yaşasın. Ben mısırı çok seviyorum anneciğim. Hemen yiyeyim. Kaşıkla mı yiyeyim, çatalla mı yiyeyim? Peki bana verir misin?
Çatalla.
Çatal verir misin anneciğim? Teşekkürler bebeğim.
Bir dakika kes. Bu bu.
Hmm, Deniz. Bir harika pişirmişsin annem.
Anne ya bitti.
Bitti evet, bayıldım bebeğim. Şimdi de çay içmek istiyorum.
Çay.
Evet anneciğim.
Hmm. Döküldü.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Opsi. Bir bardak.
Evet. Beğendin mi anneciğim peki oyuncağını? Çok eğlenceli mi oynaması?
Evet.
Anneciğim, arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun buradan?
Bunu, bunu, o bunu al.
Kanalıma abone olun diyor Deniz sizlere arkadaşlar. Evet. Şimdi çay alabilirim ben. Çay içeceğim.
Tamam. Ya.
Uuu, yaşasın oğluşum gördüğünüz gibi. Ver anneciğim. Teşekkür ederim.
Nam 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 nam.
Hmm. Oo, Deniz kendisi de çok iştahlı yemek yiyor. Hmm, anneciğim çok lezzetli pişirmişsin.
Sakın ama.
Hı hı. Minik.
Karışma şunu unutmuşum.
Teşekkür ederim anneciğim, içtim. Minik Şef Deniz mutfakta. Hmm. Tavuk yemeği de yapabiliyor. Tavuk yapsana Deniz. Bugün bize tavuk yap.
Nam nam nam
Ben tavuk yemek istiyorum.
Tavuk?
Evet, tavuk pişir bana.
Tamam tavuk. Burada.
Tamam.
Ama bu, ama bu bardaklar buraya mı koyuluyor?
Olur bebeğim, oraya da koyabilirsin.
Buraya.
Oraya da koyabilirsin. İstediğin yere koy.
Tamam. Bak. Ayda.
Evet, gördüğünüz gibi tavuk yemeği yapıyor Deniz bize. Nasıl yapıyorsun anneciğim tavuk yemeğini?
Karıştı bu karıştı.
Karıştırıyorsun bu şekilde. Hmm.
Kapattım.
Pişti mi?
Evet pişti. Opsi çıktı. Anne çıktı bu.
Tamam anneciğim.
Ben ben biraz yiyeceğim.
Ama bir şey diyeceğim. Kaşık kullanmalısın Deniz.
Hı?
Kaşıkla yesene.
Hmm, tamam. Pişti mi anne?
Hı hı, pişti anneciğim.
Kaşık nerede? Ben bu kaşık mı?
O çatal.
Kaşık nerede? Kaşık burada mı?
Evet. Çok lezzetli olmuş. Deniz yine bir harikalar yaratmış. <clears throat> Başka neler pişirebiliyorsun Deniz? Aa, hemen şurada biber dolması da yapabilirsin aslında.
Ama biber acıdır.
Bi- biberin var. Acı mı? Hmm.
Ben biberim ayı. Üzüm de var.
Üzüm mü?
Çilek de var.
Oo.
Çilek yok ki bende.
Yok mu? Alırız. Çilek de alırız.
Tamam. Aa, bunların ışık alayım ben.
Evet.
Şu şu şu.
Şimdi kapağını kapatacağım. Bir daha çeksene.
Çekiyorum anneciğim. Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Çay.
Onlara kanalımıza abone olmayı unutmayın demek ister misin?
Bunu buna unutmayın.
<laughs> Tamam. Bence herkes abone olacak artık kanalına.
Tamam. Aa!
Harika yemeklerin tek adresi.
Çay demek.
Şef Deniz.
Ne demek bu? Çay burada. Pişiyor, pişiyor. Evet, pişiyor.
Yaşasın.
Acı mı acı? Ama acı. Ben yiyeceğim hepsini.
Olsun. Tamam.
Ama sen yeme, acı yenebilir.
Hmm, benim mi ağzım yanabilir?
Ateş çıkar, ateş, ateş çıkar.
Evet anneciğim.
Aşının ağzından ateş çıkar. Yaşarsan bu. Bunu yersen ateşler çıkabilir.
İyi. O zaman yemeyeyim.
Tamam. Ateşler çıkabilir değil mi anne?
Evet anneciğim.
Anne çeksene. Anne çeksene.
Çekiyorum bebeğim. Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Kabulün bunu, onu da unutmayın.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Onun çok güzel bir şarkı.
Alkış.
Sonra pişti. No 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 no.
Yaşasın. Bakın Deniz ne kadar iştahlı tüketiyor. Hii, yandı, ağzı yandı Deniz'in. Hemen bir çay iç anneciğim.
Ne?
Çay iç, ağzının yangınını alır.
Ne?
Çay iç.
Bir dakika. Ah, bir daha yiyeyim mi?
Ye bebeğim.
Nam.
Oh, yine yandı ağzı.
<laughs>
<laughs>
Bunu yersem ateş çıkar, ateş.
Ateş çıkar.
Ben yedim ki.
Aa, bu tatlı. Ama
Çok küçükler yiyemez değil mi anneciğim? Ağızları yanabilir.
yani sen mi yemezsin?
Ben mi yiyemem? Ben çok mu küçüğüm? Tamam.
Çocuklar yemez.
Kurulumunu nasıl yaptın peki anneciğim? Oyuncağının kurulumunu nasıl yaptın? Anlatır mısın?
Çok güzel.
Hmm, oynaması eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
Evet, Deniz yedi.
Ağacımı kocaman kalktım.
Evet.
Ağacımı kocaman.
Evet arkadaşlar, Deniz yine sizlere başka videolar çekecek. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay. Bay bay yap Deniz arkadaşlarını.
Bye bye.
Öptüm.
Anne.